Herkese merhaba. En azından bir kez Google haritaları açmalı ve dünyanın başka bir ucunda bulunan bir yerde sanal geziye çıkmalısınız. Bu tabii ki gerçek bir seyahatin yerini dolduramaz ama yine de sizi şaşırtacak sürprizlerle dolu olabilir. İnsanların bu sayede batmış uçaklar ve gizli askeri üsleri bulduğunu biliyor muydunuz? İşte bugün de tam olarak bu yerlerden bahsedeceğiz. Hadi başlayalım. Memphis. Bu görüntülerde gözünüze ilginç bir şey çarpıyor mu? Yakından bakın. Evet, kastettiğimiz buydu. Tennessee'deki bu binanın çatısında oldukça garip bir yazı var. Şehir merkezine gelin ve oynayın. Bu Joker'in Batman için bıraktığı bir mesaj olabilir mi? Ya da belki bir akıl hastası yerel halkı korkutmaya karar vermiştir. Ne yazık ki bir süre sonra bu yazının nereden geldiği açıklanmadan yazı silindi. Ama bizim bir teorimiz var. Eğer resmi büyütüp en sağ köşesine bakarsanız cümlenin sonunda küçük bir ticari marka ikonu olduğunu fark edeceksiniz. Bariz bir biçimde bu kendisine dikkat çekmek isteyen küçük bir şirketin sloganı. Oldukça da başarılı olmuş görünüyor. Kazakistan. Şimdi biraz korkabilirsiniz. Bu garip şekil Kazakistan'ın uzaklardaki bölgesinde ne yapıyor? Siz de bizim düşündüğümüz şeyi mi düşünüyorsunuz? Bu garip nesne Google haritalarda ismi bilinmeyen bir kullanıcı tarafından keşfedildikten sonra internette gerçek bir kargaşa yaşanmaya başladı. Birçok insan bunun satanistlerin buluşma yerini gösteren beş köşeli yıldız olduğunu söyledi. Hatta bir blogger biraz araştırma yaptı ve sembolün içinde bulunan garip bir restoran keşfetti. Menü içeriğini tahmin ediyorsunuzdur. Kazakistan'daki bu yıldız hakkında konuşacak o kadar çok şey vardı ki sonunda profesyonel gazeteciler burayı araştırmaya karar verdi. Ve sonunda burada vampirlerin yaşamadığını keşfettiler. Burası hiç açılmamış, kocaman bir parkı olan tamamlanmamış bir çocuk kampıydı. Ağaçlar yıldız şeklinde dikilmişti çünkü bu yıldız Sovyetler Birliği'nin ana sembolüydü. O zamanlar Kazakistan, Sovyetler Birliği'nin bir parçasıydı. Gördünüz mü? Aslında her şeyin açıklaması çok basit. Karayip Denizi. Yakından baktığınızda bunun ne olduğu oldukça açık. Sizce bu neye benziyor? Evet, bu gerçek bir korsan kuru kafası. Gerçekten de Karayiplerin keşfedilmemiş enlemlerinde böyle bir yer var mı? Sizi kandırdığımızı kabul etmeliyiz. Ama bu bizim fikrimiz değildi. Bu tamamıyla Karayip Korsanları serisinin ikinci filmini yapan yapımcıların fikriydi. Google haritalara bu kurgu adalarını koyanlar bu yapımcılardı ve her şey iki bin altı yılında yayınlanan Dead Man's Chest filminin tanıtım kampanyası içindi. Üstelik bu adaların ismi filmdekiyle aynı. Ancak bu film Karayipler'de değil, Bahamalar'da çekilmişti. Japonya.
Eminiz ki tüm D C hayranlarının kalbi tekleyecek. Yine de size bu resmin kökenlerini düşünmek için birkaç saniye vereceğiz. Evet, bir binanın çatısındaki Batman sembolü gibi görünüyor ama bu sıradan bir bina değil. Bu Japonya Okinawa'daki gerçek bir hava üssünün fotoğrafı. Geriye sadece şu soru kalıyor. Böylesine iyi korunan bir bölgede bu süper kahramanın sembolü nasıl ortaya çıktı? Cevap basit. Yalnızca Sherlock Holmes gibi düşünmeniz gerekiyor. Bakın, üssün adı Kadena ve Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri'ne ait. Tesis içindeki ana filolardan biri Hava Kuvvetleri'nin kırk dördüncü Hava Filosunu da içeren on sekizinci kanat olarak adlandırılan filo. Bu filonun resmi olmayan adı Vampir Yarasalar ve logosu da işte bu. Ne kadar acı. Bruce Wayne'in gizli saklanma yerinin sonunda bulunduğuna inanmayı çok istemiştik. Kanada. Bu silüet size bir şeyi ya da birini anımsatıyor mu? Bu kez sizi kandırmayacağız. Bu Kanada'nın Alberta vilayetinde bir uydu tarafından çekilmiş gerçek bir fotoğraf. Bu sıra dışı görsel ilk kez bir Google Haritalar kullanıcısı tarafından iki bin altı yılında ortaya çıkarıldı. İnternette dolaşırken karşınıza böyle bir şey çıksa ne tepki vereceğinizi hayal edin. Tabii ki bu olay dünya çapındaki medyada hemen tartışılmaya başlandı. Çoğu kişi yüksekten bakınca arazinin geleneksel bir başlık takan bir aborjin gibi göründüğünü fark etti. Dahası bu kızılderili aynı zamanda earbuds'larıyla müzik dinliyormuş gibi görünüyordu. Peki tüm bunların anlamı neydi? Cevap oldukça basit. Kulaklık gibi görünen şey aslında petrol kuyusu ve bu kuyuya giden yol. Sıra dışı kafa ise yüzlerce yıldır toprakta meydana gelen aşınmaların bir sonucu olarak ortaya çıkan inanması güç bir desen. Bu arada Kızılderili'nin bir adı bile var. Kötü toprakların koruyucusu. Kulağa saygın bir isim gibi geliyor. Arjantin ve Amerika Birleşik Devletleri. Bazen uydu fotoğraflarında birçok garip yuvarlak ya da karelerle dolu kara parçaları görürsünüz. Biz iki farklı yerde bu tarz garip nesneler bulduk. Biri Las Vegas'ın yanında ve diğeri de Arjantin'de bulunan Rio Negro'da. Bunların ne olduğunu biliyor musunuz? Biraz yakından bakın. Şaşırtıcı bir şekilde Arjantin'deki alanda bulunan kareler aslında yan yana duran çok sayıdaki petrol çıkarma alanına ait. Ancak Nevada'dan alınan bu fotoğrafın hikayesi biraz daha karmaşık. Bu alan korkunç bir yer çünkü burası Amerika Birleşik Devletleri tarihindeki en büyük nükleer test alanı. Burası üç bin beş yüz kilometre karelik bir alan ve bin dokuz yüz ellili yıllardan beri burada doksan patlama yaşandı. Hatta mantar şeklindeki nükleer bulutların gökyüzünde çok yükseğe çıktığı ve bu yüzden bulutları izlemek için ülkedeki birçok insanın Las Vegas'a geldiği söyleniyor. Ne kadar korkunç bir eğlenme biçimi. Tabii ki bugün bu yer artık çalışmıyor ve herhangi bir nükleer test yapmak uluslararası hukukta yasak. Ancak burada düzenlenen iki farklı tur bulunuyor. Yine de bu turlara katılmak için en iyi ihtimalle birkaç ay önceden kayıt yaptırmanız gerek.
Arizona. Bunun Harry Potter'daki ölüm yadigarı sembolü olmadığına emin misiniz? Sanki biri bu üçgene diriliş taşının sembolünü ve mürver asayı eklemeyi unutmuş gibi görünüyor. Bu atalarımız ya da uzaylılar tarafından bize bırakılmış gizli bir işaret değil. Aslında bu bir iniş pisti. Daha doğrusu uzun zaman önce terk edilmiş bir hava üssüne ait iniş pisti. Yani burası artık kullanılmıyor. Ancak burası Arizona'daki Whitman şehrinin yakınlarında bulunuyor. Görünen o ki burası geçtiğimiz yüzyılın ortalarında kapanmış ve içindeki ekipmanlar da Phoenix'e taşınmış. Hollanda. Hadi işi biraz ciddiye bindirelim. Karşınızda insanlık için gizemli bir mesajmış gibi görünen bir nesne duruyor. Sizce bu şey buraya nasıl geldi? Üzgünüz ama bunlardan sorumlu olan şey yine doğaüstü güçler değil. Karşınızda on altıncı yüzyılın sonunda Hollanda'da inşa edilen ünlü Buitengracht Kalesi. Olağanüstü yıldız şeklindeki yapı şehri İspanyol istilacılara karşı etkili bir şekilde korumak için inşa edildi. Düşman birlikleri sıradan kale duvarlarına kıyasla bu kalede manevra yapmakta ve engelleri geçmekte sorun yaşıyordu. Buna ek olarak kale içinde karmaşık hendek sistemi ve garnizon kalesi de bulunuyordu. Şunu söylemeliyiz ki bu kale harika bir şekilde amacına ulaştı. Birkaç yıl sonra Hollanda bağımsızlık hakkını kazandı. on dokuzuncu yüzyılın sonlarında bu yer bir kasabaya dönüştürüldü ve bugün burada bir tarih müzesi bulunuyor. Aynı zamanda burada düzenli olarak savaşlar canlandırılıyor ve bu sayede bölgeye birçok turist geliyor. Avustralya. Görünen o ki Yüzüklerin Efendisi'ndeki bir nesneye denk geldik. Bu film Yeni Zelanda'da çekildi. Yani buradan pek uzak bir yerde değil. Dolayısıyla belki de bu gizemli nesne oradan gelmiştir. Bunun bir gemi fotoğrafı olduğunu fark etmişsinizdir. Bu İngiliz gemisi S S Airfield'ı yerel halk içinde bir mangrove oluştuğu için yüzen orman olarak biliyor. Ancak neden İngiliz gemisi Avustralya'nın Sydney Olimpik Parkı'nın açıklarında bulunuyor? Aslında cevabı çok basit. İkinci Dünya Savaşı sırasında bu İngiliz gemisi Avustralyalı birlikler tarafından Amerika Birleşik Devletleri'ne silah taşımak için kullanıldı. bin dokuz yüz ellili yıllarda ise gemi kömür taşıması için Avustralya'ya satıldı ve yirmi yıl sonra koyda zehirli bir sızıntı yaşandı. O zaman birçok gemi bölgeyi terk etti ve buna S S Airfield da dahildi. Ancak bu gemi zamanla turistler için cazibe merkezi haline geldi ve insanoğluyla doğanın birleşiminin somutlaşmış bir sembolü olarak görülmeye başlandı. Şimdi dünyanın dört bir yanından fotoğrafçılar buraya gelip bu inanılmaz manzaranın fotoğrafını çekiyor. Antarktika. Buranın nerede olduğuna dair ipucunu başlıkta verdik. Şimdi bu haritada gördüğünüz şeyin ne olduğunu tahmin etmeye çalışın. Tabii ki önünüzde duran piramitleri net bir şekilde görebilirsiniz. Bunlar da Mısır'daki ünlü piramitlere benziyor. Tabii orada da yağmur yağsaydı tam bir benzerlikten söz edebilirdik. iki bin on altı yılında dünyadaki tüm haberler sansasyon yaratan manşetlerle Google Maps'ten alınan bu ekran görüntüsünü paylaştığında birçok insan bunun paranormal bir açıklaması olduğuna inandı.
Bu uzaylılardan gelen başka bir mesaj olabilir mi? Yoksa başka bir antik medeniyet tarafından mı inşa edildi? Bu son söylediğimiz birçok farklı fikrin oluşmasına neden oldu. Ancak Amerika Birleşik Devletleri jeologlar bu teoriyi hemen reddetti. Bunların Antarktika'da bulunan dağ sırasının zirveleri olduğu ortaya çıktı. Dağ sırası bin dokuz yüz otuz beş yılında keşfedildi ve en yüksek dağ bin iki yüz altmış beş metreden daha büyük değildi. Bu olağanüstü şekil büyük ihtimalle suyun sürekli olarak eriyip donmasından dolayı oluşuyor. Sahra Çölü. Sıradaki görüntü en şüpheci insanın bile paranormal olayların varlığını sorgulamasına neden olacak. Çölün ortasında bu kadar garip görünen bu şey nasıl oluştu? Bu şey neredeyse yüz bin metrekare büyüklüğünde. Hadi bir düşünün. İnsanların bu kadar büyük bir şeyi yapamayacağını düşünebilirsiniz. Bu yüzden gizemli bir açıklaması olmalı. İyi ama binlerce yıl önce Mısırlıların neler yapabildiğini gördünüz. Piramitler hala ayakta duruyor. Pekala, burada gördüğünüz şey bir sanat enstalasyonu. Ve bu enstalasyon kuma gömülmüş düzinelerce dış bükey koniden oluşuyor. Konilerin çapı merkezden uzaklaştıkça artıyor. Bu inanılmaz sanat eseri bin dokuz yüz doksan yedi yılında D A S T sanat ekibi tarafından yaratıldı ve bu sanat eserinin adı Çölün Nefesi. Bunca yıldan sonra bile kum figürlerinin kaybolmaması çok ilginç. Ancak çemberin merkezinde bulunan göl artık kurumuş durumda. Sudan. Bu fotoğraftaki çölün ortasında gördüğünüz şeyin ne olduğunu tahmin etmeye çalışın. Yemin ederiz ki bu görüntüyle oynamadık. Bu garip fotoğraf bir sanat eseri gibi görünüyor ancak değil. Bu Sudan'daki Darfur platosunda doğal olarak oluşan tepelerin görüntüsü. Birkaç kaynağa göre bu tepeler bir ila iki buçuk kilometre uzunluğunda. Yerde bile olsanız her durumda bu olağanüstü olayın muhteşemliğini görmemek mümkün değil. Ancak eğer yeterli yüksekliğe çıkarsanız bu tepelerin oluşturduğu muhteşem oranlardaki kumdan dudak şeklini görebilirsiniz. Bu arada yerel halk bir zamanlar yağmur çok nadir yağdığı için bu dudağın gökyüzünden yağmur istediğine inanıyordu.